Tebük seferine giderlerken tabi Muaz da bir cihad aşığı olduğu için o da Tebük seferine katılıyor. Yolda geceleyin sabaha kadar biliyorsunuz çöldedir. Hava sıcak olduğu için bütün gece boyunca develer sürülür. Sabah oluyor. Diyor ki sabah olduğu zaman biz Tebük'e giderken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabelere sabah namazını kıldırdı. Sonra güneş doğana kadar biz yürümeye devam ettik, ilerlemeye devam ettik. Ne zaman ki artık güneş doğdu, insanlar böyle mayıştılar ve uyumaya başladılar. Daha sonra diyor insanlar uyuyunca develer dağıldı. İşte herkesin devesi oraya buraya gitti. Kimi develer yiyordu, kimi develer yürüyordu. Ondan sonra ben de bunu bir fırsat bildim diyor tabiri caizse ve peygambere yaklaşmaya çalıştım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme doğru ilerlemeye çalıştım. Ta ki diyor ben ona yaklaşınca devem tökezledi. Devemin ayağı sürçtü. Tam deve çöküyordu. Tuttum onun böyle geminden yukarı çektim. Tabii ben onu böyle çekince deve ne oldu? Deve bir irkildi. O öyle irkilince peygamberin devesi kaçtı. Peygamberin devesi artık ona yaklaştığı için peygamberin devesine deve ne yaptı? Deve kaçtı. Ondan sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de üstündeki örtüyü kaldırdı. Bir baktı sağa sola Muaz orada duruyor. Ey Muaz sen misin? Benim ey Allah'ın Resulü. Lebbeyk ve sa'deyk. Buyur ben buradayım ey Allah'ın Resulü. Dedi ki yaklaş bakalım ey Muaz. Yaklaştı yanına. Ta ki devesiyle peygamberin devesi böyle epey bir yaklaştı, yanaştılar. Muaz geldi Peygamber Efendimizin yanına. Dedi ki <clears throat> Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Muaz, tabi olayda bazı şeyler daha da var. Oraya atlıyorum. En son diyor ki Muaz Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, Ya Resulallah izen li es'eluke an kelimetin kad emradatni ve eskametni ve ahzenetni. Ey Allah'ın Resulü bana bir izin ver de diyor. Sana bir şey sorayım. Sana bir kelime sorayım. Bakın bir kelime diyor ama bu hadis-i şerifi soruyor yani. Bana sana bir kelime sorayım. Nedir o kelime? Ey Allah'ın Resulü diyor bu öyle bir kelime ki kad emradatni. Beni hasta etti bu kelime. Eskametni. Beni yordu bitirdi ve ahzenetni. Beni çok üzdü. Şimdi kıymetli abiler zaten hadis-i şerifin geri kalanını okumuştuk. Ben bu tarafı niye zikrediyorum? Şimdi Muaz bin Cebel hadiste anladığımız üzere yaşını da bildiğimiz için olacağı maksimum yaş yirmi yedi yirmi sekiz yaşları. Şimdi bu adam genç bir insan. Kendisi gibi binlerce genç insan var. Herkesin kendine göre bir derdi var. Bir meşgalesi var. Bir teşgalesi var. Muaz radıyallahu anhu ne yapıyor? Bu kadar iş içerisinden. Ey Allah'ın Resulü bana bir kız bulamaz mıyız? Ey Allah'ın Resulü ya bana bir iş, bir dükkan açamaz mıyız? Ey Allah'ın Resulü benim biraz ticaretime el atamaz mıyız? Gibi dünyevi olan bir işle alakalı yanına gelmiyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü sana öyle bir şey soracağım ki bu iş beni hasta etti. Bu iş beni yordu. Bu iş beni üzdü. Hangi iş? Hangi iş? Bana öyle bir amel söyle ki, bana öyle bir iş söyle ki o iş beni alsın buradan götürsün cennete. O iş cehenneme alsın benden uzaklaştırsın. Ne kadar güzel bir dert değil mi? Ne kadar kıymetli bir dert değil mi? Allah için ey gençler burayı iyi dinleyin. Bizim şu dünyada onlarca, yüzlerce, binlerce derdimiz var.
Hepsi birbirinden farklı, hepsi birbirinden alakasız aslında ve hepsi de maalesef dünyevi olan dertler. Hiçbir tanesi belki de öteki dünyaya taalluk etmiyor. Hiçbir tanesi belki de bize Allah'ın rızasını kazandırmıyor. Çok basit bir test yapabiliriz. Test şu olsun. YouTube'a girin, Google'a girin. Şöyle bir aradığınız son kelimelere bakın bakalım. Biz ne aramışız? Biz neyi merak etmişiz? Biz neyi araştırmışız? Biz Muaz gibi acaba kestirme yoldan Allah'ın rahmetine kavuşmayı mı aramışız? Yoksa şeytanın, iblisin, nefsimizin bize hoş gösterdiği gibi bize dünyamızda da ahiretimizde de fayda vermeyen futbol videoları, yemek videoları, ıvır zıvır videoları, falancası filanca yere gitmiş gezmiş, bu tarz videoları mı izlemişiz? Allah için bakalım bir. Biz neyi araştırıyoruz? Biz neyin peşine düşüyoruz? Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bu soruyu sorduğu gibi diyor ki behin behin beh. Vay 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 diyor. Subhanallah, vay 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 diyor. Kim diyor bunu? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Yine bakın kıymetli abiler, Peygamber kolay kolay bir adama seni seviyorum demez ha. Ama Muaz'a bir gün demiş. Demiş ki ya Muaz vallahi inni le uhibbuke, vallahi inni le uhibbuke. Ey Muaz, vallahi ben seni çok seviyorum, billahi ben seni çok seviyorum. Şimdi niye seviliyor bu insan? Bir insan niye sevilir abiler? Peygamber bir insan niye sever? Çok zengin olduğu için mi? Çok yakışıklı olduğu için mi? E Bilal Habeşi de vardı. Zengin değil. Yakışıklı hiç değil. Ama peygamber onu seviyor muydu? Çok seviyordu. Radıyallahu anhu. E bakın Muaz bin Cebel'e zengin miydi? Ben vallahi böyle bir rivayet bilmiyorum. Yakışıklı mıydı? Allah'ın yakışıklı bir sahabeydi. Ama peygamberin Muaz'ı sevme sebebi onun yakışıklı olması, ailesinin varlıklı olması, işte soylu soplu olması, arkasının sağlam olması, Ankara dayısının olması. Peygamber onu bu yüzden mi sevmişti? Değil. Muaz'ı ilminden ötürü, çabasından ötürü. Herkes uyuklarken peygambere yaklaşıyor ki ne diye? Acaba bir şeyin cevabını öğrenebilir miyim? Acaba bir kestirme yol öğrenebilir miyim? Subhanallah. Allah için gençler elinizi vicdanınıza koyun. Allah için abiler, Allah için kardeşler elimizi vicdanımıza koyalım. Ve diyelim ki ben neyi arıyorum? Ben neyi araştırıyorum? Benim derdim ne? Benim gayem ne? Ben sabah evden çıkarken, akşam evime gelirken ben neyin peşindeyim? Ben neyi arıyorum? Niye bu sahabeler dünyalık olan bir şey sormamışlar da ben bu kadar dünyaya dalmışım? Benim niye gündemim hep şu olmuş? Kısa yoldan para kazanmak nasıl olur? Subhanallah. Gündem bu olmuş. Benim niye derdim bir an önce evlenmek olmuş? Sanki tek çare buymuş gibi. Benim niye tek derdim biraz daha böyle kendi malımı mülkümü arttırayım olmuş? Ben niye oturup da şunu sormuyorum? Hocama, etrafımdaki Müslüman kardeşlerime, Bulabildiğim salih bir adama ya ben ne yapabilirim? Benim günahlarım çok. Tövbe kapısı var mıdır? Hayır kapısı var mıdır? Ben niye bunu sormuyorum? Eğer bunu sormuyorsak değerli abiler, vallahi yanlış yapıyoruz. Çünkü Peygamber Muaz gibileri seviyor. Peygamber Muaz gibileri seviyor radıyallahu anhu. Ve ona diyor ki, o hadisin devamını da söyleyelim. Ey Muaz, ben seni çok seviyorum. Vallahi ben seni seviyorum. Her namazın ardından, her farz namazın ardından şu kelimeleri sakın bırakma. Biz de bu duayı ezberleyelim. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetike. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce kulluk etmek için bana yardım et. Allah Resulü bunu Muaz'a öğretmiş ve ona kendisini sevdiğini söylemiş. Değerli abiler, biz de bunu bir öğüt olarak, peygamberin bir öğüdü olarak kulağımıza küpe edelim ve namazların arkasından bunu ezberleyelim. Diyelim ki Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce kulluk etmek için bana yardım eyle.